Gül Sultan Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patatesli ve kıymalı bir börek tarifi veriyorum. Tavamızın içerisine zeytinyağımızı alıyoruz. Daha sonra beş yüz gram kıymamızı ekliyoruz. Kıymamız suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyoruz. Ardından iki adet yemeklik doğranmış soğanlarımızı ilave ediyoruz ve kavurma işlemine devam ediyoruz. Şimdi sıra iç harcımızı tatlandırmaya geldi. Bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kimyon ve tuz ilave ediyoruz. Baharatlarımızı iyice karıştırdıktan sonra üç adet haşlayıp rendelediğim patateslerimi ekliyorum. Evet arkadaşlar, iç harcımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi onu soğuması için bir kenara alıyoruz ve böreğimizin sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Bu böreğimize en çok lezzeti veren hazırlayacağımız sos da. Böreğimizin sosu için kabımıza öncelikle bir adet yumurtamızı alıyoruz. üç yemek kaşığı sirke ekliyoruz. bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir şişe de maden suyu ekliyoruz. Çırpma teli yardımı ile sosumuzu iyice karıştırıyoruz. Tezgahımızın üzerine bir adet yufkamızı açıyoruz. Hazırladığımız sostan yufkanın her yerine bolca döküyoruz. Yufkamızın hiç kuru yeri kalmayacak şekilde sosumuzu her yerine sürüyoruz.
Yufkamızın kenarlarını böreğimizi yapacağımız tepsinin büyüklüğünde katlıyoruz. Yufkamızın karşılıklı iki kenar kısmına hazırladığımız kıymalı ve patatesli iç harçtan bolca koyuyoruz ve rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde iki rulo elde etmiş oluyoruz böreğimizden. Bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyoruz ve tepsimize alıyoruz böreklerimizi. Yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Bu şekilde böreklerinizi farklı farklı da yapabilirsiniz. Bir yufkayı peynirli, bir yufkayı ıspanaklı, bir yufkayı kıymalı şeklinde de yapabilirsiniz. Ayırdığımız sosun içerisine bir adet yumurta sarısını koyup karıştırıyoruz. Sosu böreğimizin her yerine bolca sürüyoruz. Sosu her tarafına sürdükten sonra böreğimizi dilimlere ayırıyoruz. Ardından böreğimize susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Böreklerimizi yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırında pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böreğimizi fırından çıkardık. Mis gibi nefis çıtır çıtır bir börek oldu arkadaşlar. Bu börek sizin misafirlerinize gözü kapalı bir şekilde yapacağınız bir börek tarzında arkadaşlar. Gerçekten bu hazırladığımız sos nefis oluyor. Denemenizde fayda var. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.